Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski oyunlar nasıl indirilir, bugün bunu göstereceğim sizin için. Arkadaşlar ben internetten sizin için yapacağım ve azıcık yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey, kodları ben size vereyim. beş güncelleme yazalım neyse. Şimdi arkadaşlar ben size kodları vereyim. Hemen kodlarımızı yazalım biz. Eski kodlarımızı biz size kodlarımı vereyim. Ya da vermeye gerek yok. Arkadaşlar eski Dark Riddle yazın, istediğiniz sürümünde seçin. İstediğiniz sürümünde seçersiniz. Eski Dark Riddle yazdıktan sonra bir tane istediğinizi seçin. Rastgele ben seçiyorum. Neyse. İndir. İndir, tamam, indir. Şimdi indirme başlıyor. Şimdi arkadaşlar bu indirene kadar biz de şöyle bir şey yapalım. Kanalla ilgilenelim. Ne güzel mantık değil mi? Kanalla ilgilenelim. Onu canlı yayın yapacağım da. Bazı diyor abi canlı yayın yapma, abi canlı yayın yapma diyorsunuz. Arkadaşlar ben canlı yayın seviyorum. Şimdi dosyayı aç. Ayarlar. Bir kere zıpla, iki kere zıpla, dön bakalım neymiş ya. Şimdi reklamı direkt bir çöp atalım. Gör git. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben Android olduğum için buradan direkt klasik şeylerimizi yapıyoruz. Bir kere yaptım. Anne gelmediler. Şimdi. Baba videodayım. Evet arkadaşlar. Anne videodayım. Evet şimdi indiriliyor. Bize giden başka bir şey daha yapalım. Şimdi biraz YouTube'da kesineyim ben. Videodayım. Video video video. Hırsız mı? Hırsız Minecraft neyse. <laughs> Yani veteriner falan filan falan filan, ben bunları izlemiyorum. Şimdi anne sessiz olun. Videodayım. Şimdi arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda size her yeri ben Antalya'da Allah şuraya bırakalım, bağlı dursun, tamam. Şimdi o indirene kadar biz bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sizi bekletmek istemiyorum. Ben direkt o yükleyene kadar sizinle oynayalım.
Ha, bu arada arkadaşlar unuttum zannetmeyin. Like atıp abone olacaksınız. Öyle yok, abone geçmek diye bir şey yok. Abone olup like atacaksın. Attın mı? Atmadıysan bir daha kanalı izleme. <laughs> Neyse.
Oraya gidelim.
Oradan gidiyor muydun?
He? Oradan dışarı çıkacağım. Gideyim oradan.
Buradan da değil. Vay be. Arkadaşlar şu an face, şu an normal video çekseydim, baş, başka bir farklı video çekseydim.
Sen nereden geldin? Orada ne yazıyor? Alanya mı?
Gördüm. Ama şimdi biraz yavaş.
Evet. Yan yana.
Ha, geç yükleniyor arkadaşlar. Şey yok, yüklenecek.
Burası maç olan dolu mu oluyor Faruk? Bunlar formalarınız mı? Yeni forma hangisi?
Şimdi şunu atalım.
Öndeki mi?
Video çekeceğim diye arkadaşlar öbür şey yaptım. Neyse abi, bu video uzun olmasın inşallah.
Gel Faruk, senin fotoğrafını çekeyim burada.
Evet.
Şurada gel.
Nereye çekeceğim ama?
Aa, şuraya kenara çek.
Arkadaşlar ben buraları keserim isterseniz.
Faruk.
Yüklendiği zaman ben video açarım diye düşünüyorum. Neyse. WhatsApp. Ne oldu ki? Ha, bu arada arkadaşlar gruba katılmak istiyorsanız numara numara Pampa grubuna ya katılabilirsiniz. Eklerim bir dahaki Pampa grubuna sizi. Ya mesaj ya. Neyse. Şunu da sileyim. Tamamdır. Arkadaşlar bu kadar. Yani bunu yükletmek için sadece göster. Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videom facecam olur inşallah. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutma. Tek bu bir günlüğüne Dark Riddle videosu gelecek, izin veriyorsanız. Ve artık görüşürüz. Bay bay. Dıska bıska dıska bıska dıska dıska. Yahoo! Yahoo!